Merhaba arkadaşlar, kanalıma ve mutfağıma hoş geldiniz. Ben Aslı. Bugün sizlere hem az malzemeli hem çok lezzetli bulut gibi harika bir sütlü tatlı tarifiyle geldim arkadaşlar. Sütlü tatlı diyorum çünkü sütle ıslatıyoruz, şerbetini sütle yapıyoruz. Trileçeye rakip harika bir tatlı. 4 kaşık tatlısı. Bu lezzetli tatlının hadi hemen yapılışına geçelim. Çırpma kabımıza ilk olarak yumurtanın aklarını katalım. İyice çırpalım. Daha sonra bir fiske tuz ekelim. 4 yemek kaşığı da şekerini ekleyelim. Çırpmaya devam edelim. Tıraş köpüğü kıvamına gelinceye kadar çırpalım. Daha sonra yumurta sarılarını teker teker yedirerek çırpalım. Bu şekilde yapmamızın amacı kekimizin pamuk gibi olmasıdır. 4 yemek kaşığı da suyunu ekleyelim. Tekrardan iyice bir çırpalım. Bir elek yardımıyla 4 yemek kaşığı da ununu yavaş yavaş ekleyelim. Her kaşığı ekledikten sonra spatula yardımıyla karıştıralım. Ben ikinci seferde kabartma tozu ve vanilyasını da ekledim. O şekilde karıştırmaya devam ettim. Alttan üste doğru yavaş hareketlerle karıştıralım. Ben burada <laughs> hızlandırdım arkadaşlar. Sizler böyle hızlı yapmayın. Yavaş yavaş yumurta aklarını söndürmeden karıştıralım. Unu karıştırdıktan sonra da 4 yemek kaşığı irmik ekleyelim en son olarak. Onu da yavaş yavaş karıştıralım. Hamurumuza yedirelim. Yağlamış olduğumuz büyük boy kare borcama aktaralım. Duvarlarına doğru spatula ile yedirmeye çalışalım. Ortasını düzeltelim. Kekimiz fırında pişerken süt şerbetini hazırlayalım. 3 yemek kaşığı toz şekeri, 3 su bardağı da süt ekleyelim. Yani 600 mililitre. Onu güzelce karıştıralım, şekeri eritelim. Kekimiz fırından aldıktan sonra, ilk sıcağı çıktıktan sonra kürdanla delikler açalım. Soğuk sütümüzü, soğuk şerbetimizi üzerinden verelim. Şerbet yaptığımız kapta da şantiyi hazırlayalım. Yarım poşet krem şantiye, yarım su bardağı süt ekleyelim ve çırpalım. Bu ölçü bana tam karar geldi ama siz şantiyi daha çok seviyorsunuz. İki katı yapabilirsiniz. Tatlıyı ve şantiyi buzdolabında iyice soğuttuktan sonra artık buluşturabiliriz. Krem şantiyi gördüğünüz gibi kekimizin üstüne ince bir tabaka halinde sürelim. En sonunda üstünü Hindistan cevizi rendesiyle süsleyelim ve tekrardan buzdolabına kaldıralım. Buzdolabında 2-3 saat dinlenen tatlımı çıkartıyorum. 16 eşit parçaya bölüyorum. Sizlere dokusunu da göstereceğim. Şöyle bir yüksekliğine bakar mısınız? Ne kadar güzel kabarmış. Bulut gibi oldu. İnanın o kadar lezzetli bir tatlı oldu ki. Trileçeye rakip.
Sizlere son kez bir de çatalla dokusunu göstereyim. Bakar mısınız, çatalla bölerken bile pamuk gibi, bulut gibi olduğu belli. Evet, niyetli olduğum için ağzıma alamıyorum. Sadece şöyle birazcık eşeledim. Çok lezzetli bulut gibi bir tatlı oldu. Misafirlerim de bayıldı. Bir tarifin daha sonuna geldik. Videomu beğendiyseniz beğenmeyi, yorum yapmayı, abone olmayı ve bir arkadaşınızla paylaşmayı unutmazsanız çok sevinirim. Bir sonraki tarifte görüşmek üzere. Hoşça kalın. Allah'a emanet olun.